Bisiklet Yolu kanalından herkese selamlar, sevgiler, merhabalar. Bugün yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün yine Kuba S on beş elektrikli bisikletimizle ilgili bir video ile karşınızda olacağız. Evet, daha önce bu bisiklet ile ilgili inceleme videolarımız olmuştu. Gösterdiğiniz ilgiden de gayet memnunuz. Ama yorumlarda gelen sorularda bu bisikletin menziliyle ilgili sorular vardı. Test yapmamıza ilişkin istekler vardı. Bugün bu beklentilerinizi karşılamak adına bu videoda sizlerle birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, test sürüşümüze başlamadan önce göstergedeki değerleri göstermek istiyorum sizlere. Birazdan yine bu değerlere bakıp bisikletimizin kaç kilometre gittiğini hep birlikte göreceğiz. Şarjımız yine gördüğünüz gibi yüzde yüz full durumda. Yolun durumuna göre gerek üçüncü tripte gerek ikinci tripte bisikletimizi kullanacağız. Fakat hiçbir şekilde pedal desteği vermemeye çalışacağız ki objektif bir şekilde full şarjla Kuba S on beş modelimiz kaç kilometre yapıyor onu test edelim. Objektif bir test olabilmesi adına da gördüğünüz gibi yokuş olmayan düz bir bisiklet yolu tercih edeceğiz. Bu arada arkadaşlar Kasım ayının birindeyiz bugün. Görüyorsunuz hala Mersin'de denize giren insanları, havanın durumunu buradan da anlayabiliyorsunuz. Evet, lafı çok fazla uzatmayalım. Hemen testimize başlayalım. Yine yoldan biraz görüntüler aktaracağım. Ara ara kameramız açılacak, ara ara kapanacak ama sonuç olarak pil düzeyimiz azaldığı zaman ortaya çıkacak kilometreyi hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi görebiliyor musunuz bilmiyorum ama göğüs aparatında şu anda telefon sıfır kilometredeyiz. Tüm değerleri sıfırladık. yüzde yüz tam full şarj ile yola başlıyoruz. Hadi bakalım, ya Allah bismillah. Lop. Şşt.
Evet, dakika bir, gol bir. Hemen bir köpek saldırısına maruz kaldık. Nedir bu memleketteki bitmeyen köpek sorunu diyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kamerayı yolda biraz pil tasarrufu olsun diye kapattım. Şu an pilimiz yüzde seksen beşlerde ve yapmış olduğumuz kilometre dört nokta üç, ekranlarda da gördüğünüz gibi. Evet, yolumuza devam etmeye çalışacağız. Yine umarım bir köpeğin saldırısına uğramadan ve şu köpekler konusuna da değinmeden geçmek istemiyorum.
Evet arkadaşlar, memlekette sokak köpekleri cidden büyük sorun olmaya başladı. Özellikle bisiklet sürücüleri için, çocuklar için, yaşlılar için. Evet arkadaşlar, ara ara görüntü almaya devam ediyorum. Gaza bastığımda yüzde on, yüzde on beş olarak pilin gücü ekrandan düşüyor. Örneğin şu an gazı bıraktım. Pilin gücü yüzde yetmiş ikiyi gösterirken gaz verdiğimde pil gücü yüzde kırk sekiz olarak gösteriyor. Yani şu an seyir halindeyken pilimizin gücü yüzde elli beş olarak gösteriyor ve yapmış olduğumuz kilometre yedi nokta dokuz, yani sekiz kilometre yüzde kırk beş güçle yaptık diyebiliriz. Ara ara konuşmadan devam ediyorum. Umarım sıkılmıyorsunuzdur ve umarım bisiklet üzerinde sesim şu an rüzgardan etkilenmeyerek sizlere ulaşıyordur. Ama bu güzel manzaranın da tadını çıkarabilirsiniz diye tahmin ediyorum ben konuşmasam bile. Evet arkadaşlar, şu an gaz vermediğim durumda göstergemizi de görebiliyor musunuz bilmiyorum. Pilimizin gücü yüzde altmış altı olarak gösteriyor. Yaptığımız kilometre ise dokuz nokta dokuz kilometre. Yani on kilometrelik bir sürüş yapmışız. otuz, yüzde otuz üçlük pil gücüyle. Şimdi geldiğimiz yolu geri döneceğiz. Yani on kilometrelik bir yol döneceğiz. Ve en sonunda, videonun sonunda pilin matematiğini, bisikletin matematiğini hep birlikte yapmış olacağız. Geldiğimiz yolu, on kilometrelik yolu şimdi hep birlikte geri dönüyoruz. Umarım keyfini çıkartabileceğiniz güzel manzaralarla karşı karşıya kalırsınız.
Evet arkadaşlar, başladığımız noktaya geri döndük. Şu an şöyle göstereyim. Tamı tamına yirmi kilometre yol yaptık. Pilimizde şu an tam yüzde elliyi gösterdi. yüzde elli kapasiteyle yirmi kilometre düz yolda, ama şöyle göstereyim ki yolu da zaten takip et, etmişsinizdir. Neredeyse hiç eğim yok. Dümdüz yolda yüzde elli kapasiteyle yirmi kilometre yol yaptık. Açıkçası beni epey bir şaşırttı bu performans. Fakat şunu söyleyebilirim. Pilin gücü yüzde elliye yaklaştıkça bisikletin hızında böyle çok az da olsa, e, düşmeler oldu. O ilk yüzde yüz şarjdayken ki performansıyla bisiklet gitmedi. Ama yine de performansını ancak yüzde iki, yüzde üç olarak etkilemiştir bu durum. Evet, Kuba S on beş elektrikli bisikletimizin menzil testini hep birlikte yaptık. Elimden geldiği kadar objektif olmaya çalıştım. Hatta yüzde yüz objektif oldum diyebiliriz. Görüldüğü üzere her şey apaçık ortada. Artık yine bu bisikleti almak isteyenler için umarım referansı güzel bir video olmuştur diye düşünüyorum. Diğer videolara gösterdiğiniz ilgiyi gerçekten memnuniyetle karşıladım. Zaten yine bu videoyu da sizin istekleriniz doğrultusunda çektim. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımızdaki diğer videolara da göz atmayı lütfen unutmayın. Sadece bisiklet içerikleri değil, kamp içerikleri, işte balık avı içerikleri, dış mekanlarda yaptığımız tüm aktiviteleri, doğal ortamlarda yaptığımız tüm aktiviteleri sizler için kaydediyoruz. Onlara da bir göz atarsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Menzil testimizi yaptık bisikletle. Az önce de anlattığım gibi bisikletimiz yüzde elli kapasiteyle bize düz yolda tamı tamına yirmi kilometre yol yaptırdı. Tabii ki yüzde elli kapasiteye yaklaştıkça bisikletin gazı biraz daha düştü, verimi biraz daha düştü ama bu ancak yüzde iki, yüzde üçlük bir düşüştü diyebiliriz. Umarım bu video bu bisikleti almak isteyenlere iyi bir referans olur. Diğer videolarda gösterdiğiniz ilgiyi yine bu videoda bekliyorum. Umarım faydalı, işinize yarayan bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.